Ons altın şu anda bin sekiz yüz dolar. Kısa süre içerisinde ikiye katlayıp yani üç bin altı yüz dolara ulaşabilir mi? Ulaşabilir. Evet, bu sefer bunu ben söylemiyorum. Uluslararası piyasa uzmanı, dünya finans piyasasının tanınmış ismi, Credit Suisse stratejisti Zoltan Pozsar söylüyor. Nasıl mı? Detaylarını ve daha fazlasını bu videoda detaylı anlatacağım. Hadi başlayalım. Evet, ons altın bin sekiz yüz dolardan ikiye katlayıp üç bin altı yüz dolar olabilir mi? Zoltan Pozsar bu hafta piyasalara bomba gibi düşen bir rapor yayınladı. Raporuna göre dedi ki Rusya, Putin Amerika'ya vazgeçemeyeceği bir teklif yaptı. Nedir bu teklif? Normal şartlarda Amerika Brent petrol fiyatını bastırmaya çalışıyor ve bu uğurda stratejik rezervini tüketti. Öte yandan Rusya buradan büyük gelir elde ediyor ama son dönemde yapılan fiyat tavanı, price cap tartışmalarında altmış dolara fazla sesini çıkarmadı. Neden? Çünkü bir şekilde öyle ya da böyle o fiyattan bile sattığı zaman para kazanmaya devam ediyor. Amerika'da bir noktada Rus petrolüne bir tavan fiyatı getirmek ve o noktadan sonra en azından kendisi de son dönemde tarihi düşük seviyelere gelen stratejik rezervini doldurmak istiyor. Şimdi Zoltan Pozsar'a göre Putin Amerika'ya şöyle bir teklifte gitti. bir gram altın karşılığında şu anda bir varil petrole okey. Yani altmış dolar olduğu zaman şu anda şartlar böyle devam ediyor. Ama benim bunu kabul etmem için, yani bu şartları sesimi çıkarmadan petrol fiyatının böyle düşük seyretmesi kabul etmem için bir gram altına iki varil petrol satma önerim olsun dedim. Şimdi bu doğrultuda gelişirse, petrol fiyatı altmış dolarlarda sakinleyip de oturursa bu sefer iki varil petrol, yani altının iki katına çıkması gerekecek. Bu neden? Çünkü uzun zamandır Rusya altın rezervini inanılmaz şekilde arttırıyor ve dövizlerini biliyorsunuz, dolarlarını satıp altına yatırım yapıyor. Dolayısıyla bu noktada Amerika'nın da işine gelecek stratejik rezervini doldurmak için ucuzdan altın toplayıp altınla ödeme biliyorsunuz kabul ediyor. Bir şekilde Batı, yani bu tabii ki alenen Streamline Medya dediğimiz her tarafta duymayacağınız bir haber bu ama bu teori, bu tartışma konusu, bu senaryo doğru çıkarsa tabii ki dünyanın her tarafında değişik şekilde altına talep artmaya devam edecek ve o petrolleri alabilmek için, ucuz petrol alabilmek için altınla ödeme artacak ve Rusya tabii ki orada elindeki yüklü altın rezervi sayesinde kazançlı çıkacak. O açıdan bu senaryo gündeme geldi. Mantıklı, bana göre mantıklı. Zaten uzun zamandır tartıştığımız bir konuydu. Petrol fiyatı düştükçe dikkat ederseniz ons altın fiyatı da biraz yukarı ivmeler artmaya başladı. Yılın özellikle ikinci çeyreğinde tersi bir ivme vardı. Altın aşağı gitti, petrol yukarı gidiyordu. O dengenin öncü sinyalleriydi. Şimdi bu sanki tekrar Rusya'nın biliyorsunuz altın bazında petrol satması devam eden bir olgu ve bunu Eninde sonunda sistem öyle ya da böyle kabul etmek zorunda kalacak. Yani negativitelerden bir tanesini seçmek zorunda kalacak. Rusya'nın elindeki altınların değerlenmesine razı gelebilir. Bu senaryoyu yakından takip edeceğiz. Ama biz grafiklerimize bakmaya devam edelim. Altın, evet, ons altında kısa vadede oluşmuş güzel bir çanak var. Kısa vadeli bakıyoruz. Orada bin yedi yüz altmış bir iki yüz günlük ortalama benim için hala kritik. Onun üzerinde kaldığı sürece altında yön yukarı ama bin sekiz yüz yedi üzerine atabilirsek iki bin dolara bu çanağın hedefi olacak. Güzel bir dip oluşmuştu. Biliyorsunuz Mart sonu hedefli iki bin üç yüz dolar gibi bir hedefim vardı. Teknik olarak birkaç hafta önce yayınlamıştım. Ve o bin altı yüz diplerden beri o hedefli o formasyon devam ediyor. Herhangi bir sorun yok ama bin yedi yüz altmış bir dolardaki iki yüz günlük ortalamanın aşağısına gelmesi bu işleri biraz erteler, uzatır. Bu haftaki enflasyon verisi ve F E D toplantısından sonraki reaksiyonları görelim ama bütün kapılar yavaş yavaş değerli metalleri çıkmaya başladı. Yüksek gelen enflasyon dahi artık Fed'in öyle ya da böyle bazı şeyleri birazcık yavaştan almak zorunda kalmaya başladığını tartışmaya başladıkça altın ipini kopardı, yükselmeye başladı. Gümüş, evet gümüş biliyorsunuz altına göre daha kuvvetli, yirmi iki dolar yetmiş sent trend takip seviyemiz. Geçen hafta yirmi iki dolar yirmi ikiyi vermiştim, oraya kadar indi, oradan sert şekilde topladı ve yeni zirve yaptı son dönem için söylüyorum. Ve yirmi üç altmışlara kadar yükseldik. Şimdi haftayı kapattığımız yer yirmi üç kırk sekizler, gümüş yirmi iki yetmiş üzerinde kaldığı sürece önce yirmi beş buçuk, daha sonra yirmi dokuz, otuz altı, kırk altı hedefleri var biliyorsunuz. Bence istim üstüne oturdu. Altın gümüş rasyosuna bakıyoruz. Altın gümüş rasyosu aşağı doğru kafayı eğdi. yetmiş dokuz aşağısında kaldığı sürece trend takip seviyemiz yön aşağı devam ediyor. Bu ne demek? Altın gümüş rasyosu aşağı gittikçe bütün değerli metalleri yukarı ittirecek faktör oluyor. Çünkü değerli metallerin olgusu biliyorsunuz bu rasyonun aşağı gitmesi bütün hepsini yukarı itecek olgudur. Buğday, buğdayda inanılmaz bir baskı var. Oradaki baskı devam ediyor. Ben hala bunun bir alım fırsatı olabileceğini düşünüyorum ama teknik olarak yedi yüz otuz altı dolar trend takip seviyemiz üzerine kırmadan bir alım fırsatı vermemiş oluyor. O açıdan uzun vadeciler değil, kısa vadeli için yedi yüz otuz altı dolar önemli ama uzun vadeli için de buralarda bir dip oluşma ihtimalini değerlendiriyoruz ama kafayı yukarı çevirince pozisyon eklemek ve uzun vadeli pozisyon almak daha sağlıklı olacak. Şu anda o baskı devam ettiği sürece nereye kadar gittirebilecekleri takip edeceğiz. Ama iki bin yirmi üçün ilk bölümünde ben yine buğdayın iyi bir ürün olacağını düşünüyorum. Ve Brent petrol yetmiş dokuz dolar trend takip seviyemiz aşağısında kaldığı sürece aşağı. Hatırlarsanız seksen beş dolarlarda, seksen altı beş dolar üzerindeyken aşağı kırılım halinde bu senaryonun özellikle seksenin aşağı kırılması halinde altmış dört dolar hedefi vermiştim. Şu anda artık o formasyon oturdu. yetmiş dokuz dolar yukarı kırılmadığı sürece petroldeki satış baskısının devam etmesini bekliyorum. Tepkiler hala satış fırsatı yetmiş dokuz dolar üzerinde kapanış gelmediği sürece. Evet, uluslararası piyasalarda karmaşa devam ediyor ama değerli metaller bu zor günlerde sığınma limanı olmaya başladı. Zaten olması gereken olgular e, oturmaya başladı. Bu arada eğitimlerim devam ediyor. Portföy sepetinizi iki bin yirmi üçte nasıl yapabilirsiniz? Kendinizi enflasyondan nasıl korursunuz? Bu ve daha fazlasını Kazanana Dönüşün eğitimde anlatıyorum, size aktarmaya çalışıyorum ve kendi metodolojinizi oturtmanız için, yerleştirmeniz için tüm çabamı harcıyorum. Aralık ayında Devrim Akyıl Akademi web sitemden Önümüzdeki hafta başlayacak olan eğitimime Devrim Akyıl Akademi web sitemden kaydolabilirsiniz. Online, uzaktan bağlanabilirsiniz ya da yüz yüze V I P eğitimime katılabilirsiniz. Evet, bu karmaşık günlerde dikkatinizi piyasalardan çok da ayırmayın. Karmaşık ve zor günlerde size yolunuza ışık tutmaya devam edeceğim. Hepinize bol kazançlı, çok dikkatli günler diliyorum.